Sitare senin derdin ne? Senin benim takipçi krizim yüzünden şurada bir yerde saçını başını yoluyor olman gerekiyordu. Normalde. Sen de burada kendini paralıyorsun beni sevmiyorlar diye. Sevgine inanmıyorlar mı? Sevme o zaman. Sevme. Kendin dahil kimseyi sevme. Aynı benim yaptığım gibi.
Haklı. Çok haklı. Kendimi kurtaracağım. Yapmayı en iyi bildiğim şeyi yapacağım. Kendimi kurtaracağım.
Alo, Sitare Hanım.
Talat Bey kusura bakmayın, geç döndüm. Ben de sizi arayacaktım. Bu araştırmayı artık tamamen bırakabilirsiniz. Konu benim için tamamen kapandı.
Hay Allah, ben de sizi Melek Hanım'ın eski nişanlısı Sinan Bey'le ilgili aramıştım ama...
Devam edin.
Yeni konut projesinin lansmanı için Türkiye'ye dönmüş. Bu hafta İstanbul'da kalıyormuş. Hangi otelde kaldığını öğrendim, bilmek istersiniz dedim.
İsterim. Çok isterim.
Them tonight, so we can talk in the morning, okay? Good. Thanks. Bye-bye.
Sinan Bey! <laughs> Ay gökte ararken yerde buldum sizi.
Ne mutlu bana. Yalnız ben sizi çıkaramadım.
5-6 yıl önce bir kayak tesisinde tanışmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam ailenize ait bir tesisti. Rahmetli kocam kayağı çok severdi de. Sitare Somer ben.
Başınız sağ olsun.
Teşekkürler.
Beni neden gökte aradığınızı açıklarsanız bütün parçalar yerine oturmuş olacak.
Kesinlikle. Ama izin verirseniz puzzle'ın parçalarını bir kahve içerken tamamlamak isterim.
Aslında benim bugün programım biraz yoğun ama
İnanın bana bundan daha önemli hiçbir işiniz yok. Belki şimdi değil ama benimle işiniz bittiğinde bunu anlayacaksınız.
sanırım bu reddedemeyeceğim kadar tuhaf bir teklif. Buyurun lütfen. Buyurun kahve içelim. Zeynep.
Evet. Kızın adı Zeynep.
Dediğiniz gibi oldukça popüler görünüyor.
İnternette pek haşır neşir değilsiniz galiba.
Ben biraz eski kafalıyım ama şimdiki gençler bunlarla oturup kalkıyor değil mi? Kızımdan biliyorum.
Ya kızınız var demek, ne güzel.
Evet, bir kızım var. Ömrümün sonuna kadar kalbimde taşıyacağım bir kızım var. Ama bedenen onu kaybettik.
Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun. Tek çocuk muydu?
Hayat. Ben bu genç arkadaşımızla ilgili teklifinizi hala anlayabilmiş değilim.
Evet, gerçekten eski kafalısınız Sinan Bey. Çok yakında yeni projenizin açılışı olacak İstanbul'da, değil mi? Ben diyorum ki Zeynep marka yüzünüz olacak.
Olacak.
Siz gerçekten de bayağı iddialı bir karaktersiniz.
İddia benim göbek adımdır.
Göbek adınızı rencide etmek istemem. Ama siz benim daha önceki projelerimin tanıtım yüzlerini hiç gördünüz mü?
A+ selebritiler, eski güzellik kraliçeleri, oyuncular, şarkıcılar, sporcular. Dersimi iyi çalışırım.
O halde ben sorayım. Neden Zeynep?
Çünkü Zeynep sizin için işten çok daha fazlası olacak.
Anlayamadım.
Eğer teklifimi kabul etmezseniz anlayamazsınız. Ama eğer ederseniz size garanti ediyorum. Hayatınız değişecek.
Bu başından sonuna kadar hayatımda yaptığım en sıra dışı iş görüşmesi.
Ben sıra dışı bir iş insanıyımdır.
Ve de gizemli. Hala Zeynep neden ve nasıl hayatımı değiştirecek sorusuna bir cevap vermediniz.
Sinan Bey, size daha önce de söyledim. Bunun cevabını kahve masasında değil, toplantı masasında alacaksınız. Teklifim çok açık. Hayatınızı değiştirmeye var mısınız? Bu biraz fazla uzun bir sessizlik oldu. Ne düşündüğünüzü sormaya korksam mı acaba?
Aslında hangisi daha çok cesaret istiyor diye düşünüyorum. Size hayır demek mi? Yoksa teklifinizi kabul etmek mi?
İçimden bir ses, teklifime hayır demeyecek kadar cesur bir adam olduğunuzu söylüyor.